Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte GUNBLOOD oynuyoruz. Ee, oyunumuz çok basit, kovboy oyunu. üç saniye şurada tutuyorsunuz arkadaşlar. Tak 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 tak, sonunda vuruyorsunuz. Mermi şurada arkadaşlar. Ve biz adamı öldürdük. Şimdi ikinci rounda geçiyoruz. Arkadaşlar video çekme programı açık olduğu için oyun biraz kasıyor. Ee, video çekme programı açık değilken daha güzel oluyordu da. Abi ben şunu öldüremiyorum bak şimdi. Sıkıntı işte onda bak. Tamam, bu kronun teki. Bunu headshot çakarız. Tamam, bunu öldürdük. Şimdi bunu öldürmemiz lazım. Öldürdük be, helal. Devam et kardeşim. Ya sen hiç zaman harcayamayacağım. Onun şişelerini vurmaya çalışıyoruz da sıkıntılı yani, uzun sürüyor, boş verin. Aha bu Ayşe. Ayşe sana demedim. Öf, kelle uçurduk. Üf, adamın kelle uçtu. Adamın kafasını uçurduk. Şurada görüyor musunuz? Bedenden ayrıldı kafa. Kafa dedi ben bu bedeni sevmedim. Abi pardon ya. Aha bak bu çok pis. Ama öldürdük gene, canımız bile azalmadı. Can bile azalmadı arkadaşlar. Aha bu fahişe. Onu da öldürdük. Onu da öldürdük. Rahat. Bu Kamil ne yapıyor lan? Aha. Hadi abicim. Onu da öldürdük. Ama ben de öldüm. Abi o da öldü, ben de öldüm. Ya Allah'ım sonuna kadar geldik. Yedinciye geldik. İki tane kalmıştı.
Üf. Adamların kafasını uçurduk uçurduk. Bildiğiniz adamın kafası uçtu. Oo. Bunlar ne kadar ezik. Aha sen kime şişe atıyorsun? Göt. Aha sık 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 sık. Puh, koduk onu babasını. Arkadaşlar oyunun linkini aşağıdan veririm ben size. Açıklamada. Unutursam da yorumlarda belirtin. Ben ee, veririm hemen. Ayağını sikeyim. Tövbe. Uuu, uuu. Ah, ah. Sık lan. Oh be. Geberttik. Öl lan sen patlamış. Aha burada biz beraber kalmıştık. Oo berabere kalmıştık. Çok azıcık canım azaldı. İplere bak. Onu da geberttim be. Arkadaşlar ve sonunda yendik, yendik, yendik. Sonuncuya geldik. Sonuncuya geldik. Bismillahirrahmanirrahim.